Artık bu telefonu her zaman yanında tutmak zorundasın.
Al bakalım. Nusret vermemi söyledi. Bugün ona bir şey söylemedim. Ama artık bunu saklaman için sana yardım etmeyeceğim. Bunu öylece bil.
Sen etmezsen kim yardım eder Hümeyra? Söylesene kim?
Ayhan lütfen. Senin yüzünden her gün başım belaya giriyor. Şimdi neden bu riski alıyorsun? Bence birkaç gün bu motoru örtüsünün içinde saklamalısın.
Bari bir bak şuna ne olur. Bana bin, bana bin diyor. Gidiyoruz hadi gidiyoruz.
Bugün niye dışarı çıkıyorsun? Hasene teyze gelecek.
Bu yüzden çıkıyorum zaten. O şeytan kadın beni görürse nişanı 2 gün erteler, anladın mı?
Vacit, arabayı çıkar.
Babam!
Ne yapacağız?
Ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız? Baba, sana bir şey söylemek istiyordum babacığım.
Ne?
Baba, ilaçlar bitmiş. İlaçlar bitmiş babacığım.
Tamam, dönerken alırım. Senin neyin var yavrum? Derdin var gibi. Bir sorun varsa anlat bana, ha?
Sorun mu? Yok baba, yok. Hiçbir şeyim yok.
Sen iyi misin kızım?
Baba. Ateşim var sanki.
Hı? Yok kızım, ateşin yok senin. Belki de halsizlikten böyle hissediyorsun.
Evet.
İçeri gidip dinlen. Sağlığına dikkat etmen gerekir. Sana dönerken ilaçlarını alırım, olur mu?
The big final comes to you from
Simon Taufel, two very experienced and seasoned umpires out here for this game. And looking from the outside, David Lloyd, what's your feeling?
Yeah, good afternoon, Ravi. Good afternoon, everybody. Well, it's a world-class venue and world-class teams.
Gel gel.
These are two heavyweights, make no mistake about that. Both captains will know the conditions.
Zoya,
Ha?
As you say, I'm an outsider and I'm looking at And I think this is very
hata yapmadık değil mi?
Abim kesin kes reddetti bunu.
much about the captains. Final changes.
Aa, yapma Necma, senin abin manyak.
And there's one superstar, MS Dhoni.
Sadece bir maç izleyeceğiz. Gayet normal bir şey bu işte.
But Sangakkara winning the toss and batting first.
Haklısın.
You can't help but think that that is a big advantage for Sri Lanka.
Ama bir daha abime manyak de bak ne yapıyorum o zaman ha?
Now, can they
Oo, abisinin kedisi.
Explosive openers out there.
<laughs>
Let's not forget the local boy.
Zoya,
Hı?
Might well be his last one-day international.
ya abim bizi televizyonda görürse?
Bay Üçgen Vücut televizyon izleyebilir mi sanıyorsun?
But Tharanga and Tillakaratne Dilshan will be the two openers for Sri Lanka.
Oh, zaten çıkmadan televizyon kablosunu söktüm. Yani televizyon bozuldu sanacak.
They've often given Sri Lanka flying starts.
Korkma sen. Korkma sakın. Rahat rahat maçını seyret.
They complement each other.
Tamam mı?
First runs on the board. Magnificent cover drive from Virender Sehwag.
Aa, harika, yaşasın.
Anne, televizyon niye çalışmıyor? Servisi aradın mı?
Hayır, şimdiye kadar gayet iyi çalışıyordu.
Necma nerede? Kullanma kılavuzu ondaydı.
Necma Zoya ile alışverişe gitti.
Hayır, o şey...
And have somebody in the slip or close at short leg. Make him just a little bit nervous that Saeed Ajmal is willing to challenge him technically and mentally.
Ben de aynını yapacaktım zaten.
Dur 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 dur. Yeni mi bu?
Evet. Sıfırdan 100 kilometreye 4 saniyede çıkıyor. 500 cc'lik.
Bırak şimdi bunu. Ehliyet ve ruhsatı göster. Hadi ver. Hadi bakayım şuna, ver şunu hadi. Siz de motoru şuraya park edin hadi.
Motosikleti kenara park et.
Çocuğun acelesi var gibi ama belgelerde sıkıntı yok efendim.
Her şey kısmet. Bunda hiç şüphe yok. Nişan tarihini bu kadar kolay kararlaştıracağımızı nereden bilebilirdik? Şunun şurasında 25'ine kaç gün var?
Ne olmuş ki Şirin? Biz de hazır oturuyoruz, değil mi?
Biz henüz evet demedik ki. Hala düşünüyoruz. Sonuçta böyle konularda insanın bir karar vermeden önce bin kere düşünmesi gerek.
Hasene, sen hiçbir şeyi merak etme. Bütün hazırlıkları biz yapacağız.
Evet, bizim de bazı hazırlıklar yapmamız gerekiyor, değil mi?
Yenge?
Selamün aleyküm abla.
Aleyküm selam.
Beni dinleyin. Aya'nın sürdüğü motosiklet aslında Asaf Ahmet Han'ın üzerine kayıtlı. Şimdi Ayan Raşit Han sadece bizden gizli aralarında ne ilişki var onu söyleyecek. Ve gerçek gün yüzüne çıktığında abla, o zaman bütün aile senin bir dediğini iki etmeyecek. İşini olmuş bir abla.
Evet, tarih olarak ne düşündünüz?
Biz 25 olsun diyoruz.
Tamam, bizim hiçbir itirazımız yok.
Sahi mi?
Ağızları tatlansın.
Yenge? Hayırlı olsun.
<laughs> Kalk kalk.
Evet, ağzınız tatlansın.
Mübarek olsun, hayırlı olsun.
Önce senin tatlansın.
Komiserim, bütün belgelerim doğru. Artık bırakın da gideyim.
Niye sıkıntı çıkarıyorsun? Belgelerin doğru olup olmadığına sen mi karar vereceksin? Trafik şube tarafından doğrulanacak. İhtiyaç olursa polis merkezine geleceksin.
Leading run scorers versus Pakistan, Sachin Tendulkar almost at the top of the tree. Sanath Jayasuriya was another master blaster.
Evet.
Seven takes the aerial route. One bounce over the rope. Another boundary for him, already racing away to 29. 7 boundaries for him.
Problem that Razak has is that he's nowhere near as quick as Umar Gul. He's just bowling at around about 130, 132 and dead straight. Nothing happening to the ball. There's no swing, there's no seam.
Selamünaleyküm abi.
Ve aleykümselam.
Abi bugün tuhaf bir şey oldu. Sana anlatmak zorundayım. Vaktin var mı?
Ne oldu?
Bugün senin motorunla çıktım. Ve bir polis beni kontrol için durdurdu.
Bu yeni bir model. Belki önceden hiç görmemişlerdir.
Olabilir abi. Ama belgelere çok dikkatli bakıyordu. Çok tuhaf bir adamdı.
Belgelerde bir sıkıntı yok. Endişelenmene gerek yok. Ben sadece motor yüzünden evde sıkıntı çıkar diye endişeleniyordum.
Sen hiç merak etme. Evdeki kimse bilmiyor. Sadece Nikat, Nüsret ve Hümeyra'nın motordan haberi var. Abi, eğer bu durumu evden biri öğrenirse ben biterim. O yüzden saklamak zorundayım.
Ayhan, beni iyi dinle. Evdeki kimse bu motoru sana benim verdiğimi bilmemeli. Bir hafta içinde senin üzerine geçecek. O zaman kimse anlamaz.
Çok ciddi konuşuyorsun. Ne oldu? Ters bir şey mi var?
Abi gelsene, yeni kıyafetime bak hadi. Lütfen, lütfen.
Ah.
Hadi abi, hadi gel gel gel. Hadi lütfen.
Abi söyle ne oldu?
Bir şey olmadı. Olacak.
Hadi.
Tamam abi, kapatıyorum. Görüşürüz, tamam mı?
Hadi abi.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hay Allah. Konuşursam çok konuştun diyeceksin. Bu ne ha? İnanmıyorum sana Şirin. Hasine'nin evine gönderilecek şeylerin içinde niye boş bir kutu var söylesene bana.
Ya yenge, takım cila için gitti. 2 gün içinde gelecek. Kutu da onunla gitmeli miydi? Ben kutuyu buraya koymuştum.
Abla, anneme balayı paketi de koyalım desek ne dersin? 6 gün 5 gece İsviçre'de. Ay canına.
Ne kadar da romantik.
<laughs>
Hümeyra sen iyice arsızlaşmaya başladın.
Aa, utanılacak ne var ki ablacığım, ne var bunda?
Nikat, müstakbel kayınvalidenin çok büyük bir kalbi var. Ne dedi biliyor musun? Nişanın çok yakında olacağını söyledi. Hazırlık yapmaya hiç zaman yok. Bu yüzden çok bir şey yapmaya gerek yok. Sadece yemek malzemeleri listesiyle hediye göndermemiz gereken akrabalarının küçük bir listesini gönderdi. İş başına koyulalım.
Anne, verdiği listeyi göstersene.
Al.
<clears throat> Ne kadar da kısa bir listeymiş böyle. Gerçekten Hasene teyzenin büyük bir kalbi var.
Alay etmeyi bırak Ayan. Dikkatle dinleyin çocuklar. Geldiklerinde bir yaramazlık istemiyorum, tamam mı? Bakın herkesin ağzı kapalı olacak. Anlaşıldı mı? Böyle şeyler olur bugünlerde. Raşit, oğlum Hasene'nin istediği araba ne oldu? Geliyor değil mi?
Evet. Sipariş ettim yenge. Biraz zaman alır. Ama Allah'ın izniyle nişandan önce elimizde olur.
Şimdi benim her şeyle ilgilenmem lazım. Hasene ile konuşacağım. İnşallah anlar.
Neden anlamasın ki? O şeytan kadın dünyadaki en zeki insan bence.
Abi sus.
Ah, vay canına. Şuna bakın. Harika bir kolye değil mi?
Şuraya da bir bakın hele. Bu da çok güzel. Bakın.
Hadi Necma. Arabaya bakmayı bırak da içeri gel artık.
Abim içeride. İçeri giremem.
Necma, ekselanslarından neden bu kadar korkuyorsun? Merak etme, bir şey olmayacak. Ben yanındayım.
Bu yüzden korkuyorum ya zaten. Ne zaman sen etrafta olsan kesin bir şey oluyor.
Allah'ım ya, bu kızın nesi var? Necma, maçı seyredip geldiğimizi bilmeyecek. Güven bana. Şimdi gülümse. Gel hadi.
Nereye gittiniz domates?
Abi...
Alışverişe.
Evet. Evet, alışverişe gittik.
Alışverişten eli boş mu döndünüz? Aldığınız şeyler nerede?
Evet, almamız gerekiyordu da ama...
Bir şey almadık. Çünkü hiçbir şey beğenmedik.
Ne almaya gitmiştiniz?
Biz DVD, şarj aleti, hard disk falan.
Ama bir şey almadınız.
Aslında her şey çok pahalıydı. O yüzden alamadık.
DVD ne kadardı?
10 tanesi 600.
Şarj aleti?
İkinci elli 500.
Ya hard disk?
1 terabaytlık 15.000 rupi.
Mahinder Singh Dhoni?
67 outsuz.
Biliyorsun Raziye, bir kadın ailesinin onurunu omuzlarında taşır. Bu yüzden saygın ailelerin kızları başını hep eğik tutar. Ama Hümeyra, erkekler varken bile hiçbir şeyi umursamadan etrafta dolaşıp duruyor. Bu da benim hiç hoşuma gitmiyor.
Canım öyle değil. Bir yabancı gelirse başını bile kaldırmaz biliyorsun. Ayan'la farklılar ama değil mi? Onlar çocukluk arkadaşları.
Evet ama artık çocuk değiller.
Evet, biliyorum. Bu yüzden onların evliliğini konuşmamız gerek diye düşünüyorum ya. Gerçekten bu iş hallolursa o zaman bütün bütün sıkıntılar biter.
Acaba sıkıntılar biter mi yoksa başlar mı? Ayan'ın tavırlarını görmüyor musun? Ne kadar sorumsuz bir çocuk. Bütün gün dışarıda gezip tozuyor. Sürekli dışarıda kızların peşinde. Ve tahminime göre hala Asaf'la görüşmeye devam ediyor.
Evlendiklerinde Ayan da olgunlaşacak.
Başka bir seçeneğimiz yok. Biliyorsun bunu. Hümeyra yanımızda kalmalı. Evlilik konuşmaları ne kadar erken başlarsa o kadar iyi olur diye düşünüyorum. Bak canım, Nikat'tan sonra onları da evlendirmek en iyisi olur diye düşünüyorum ben.
Tamam. Sen konuşursun.
Raşit'in annesi bugünlerde dışarıda. Hazır o yokken benim bu evliliği ayarlamam gerekiyor. Yoksa yaptığım her şeyi öğrenir.
Belki maçı izlemeyeceğimi düşündünüz.
Hayır, aslında ikimiz de...
Gözlerime bak Necma. Bu kadar yalan söyledikten sonra yalan söylemeye alışkanlık ettin herhalde. Ama hala senin yanında utanmadan yalan söylemeyi öğrenememiş. Belki de biraz tüyoya ihtiyacı var.
Maçı seyretmek için küçük bir yalan söyledik sadece.
Bu zamana kadar yalan söylemeyen Necma bize yalan söylemeye başladı. Acaba ona başka neler öğrettin?
Sadece bir maç izlemeye gittik. Büyütülecek hiçbir şey yok bence.
Büyütülecek bir şey yok mu? Necma saçını kesti. Bize yalan söyledi. Senin için bu büyük bir şey değil mi? Okulda çocuklarla kavga etmesi senin için büyük bir mesele değil mi? Bugün yalan söyleyip evden çıktınız. Acaba senin için hangisi büyük bir mesele?
Ama orada binlerce kız vardı.
Binlerce kız vardır. Ama hepsinin yanında bir büyüğü vardır. Ve onlar oturup sessizce seyrediyorlardır. Sizin gibi bütün stadyumun önünde dans etmiyorlardır. Necma'yı da kendine Nasıl anlayacaksın?
Anlayamadım yani bana...
Çünkü insan terbiyesini çocukluktan alır. Annesinden babasından alır. En azından Hindistan'da böyle. Ama belki de senin anne babanın sana terbiye verecek zamanı yoktu. Belki başka bir işle meşgullerdi.
Bak.
Senin bir suçun yok. Bütün suç ailende. Eğer sana terbiye verselerdi belki de böyle olmazdın.
Annem seni evde tutmakta kararlı olmasa gitmeni asla engellemezdim.
Beni bu evde istemediğini açıkça söyle lütfen.
Eğer dileğin buysa seni engellemem.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.